Değerli Edirneliler, kıymetli hemşerilerim. Ben AK Parti Edirne Milletvekili Adayı Avukat Tarık Hatipler. Bayramlar, kardeşlik duygularının güçlendiği, birlik ve beraberliğin zirveye ulaştığı, kırgınlık ve küskünlüğün unutulduğu, sevginin pekiştiği müstesna günlerdir. Bayramlar dostluktur, sevgidir, birlikteliktir, kardeşliktir, vefadır. Dostluk, sevgi, birliktelik, kardeşlik ve vefa duygularıyla bu bayramın aynısını Edirneli genç bir avukat olarak çıktığım AK Parti milletvekili adaylığı yolunda 14 Mayıs 2023 seçimlerinde sandıklar açıldığında da yaşamak arzusundayız. Bu duygu ve düşüncelerle 14 Mayıs seçimlerinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden Cumhurbaşkanı seçerek Türkiye yüzyılını inşa edeceğiz. Unutmayın, bazıları sadece söyler, ancak AK Parti yapar. Bu nedenle bir kere daha durmak yok, yola devam diyoruz. Bu şuur ve duygularla mübarek Ramazan bayramınızı tebrik eder, bayramın başta ülkemize, Edirne'mize ve İslam alemine barış, huzur ve kardeşlik getirmesini temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Yarın değil, hemen şimdi.
Doğ ey güneş, üstümüze dök ışıklarını. Dağılsın bulutlar, mazlumlar söylesin şarkılarını. Başlasın Türkiye yüzyılı, yarın değil, hemen şimdi.